Deli Kadir Sümbül Efendi işte bugün Efe babacığım. Efe kardeşim talebimdeyiz. Kutsal abla. Evet, burada Deli Nermin var. <laughs> Hakan var burada. Evet, bugün ne yapıyoruz? Hamur oynuyoruz. Evet, renkler çok güzel. Ben en çok ne severim? Kırmızı, sarı, Galatasaray şampiyon. <laughs> Evet, başladılar. Bakalım ne yapacaklar bugün? Kutsal ne yapıyor? Ay, başladı herkes.
Koca kafa yapıyoruz.
Ay, koca kafa yapıyorlarmış. Benim oyunumda ben güzel yüz yapmıştım ama biraz karga olmuştu. Laz adam yapmıştım. Hadi Kutsal başla bakalım ne yapacaksın?
Kadir abi, benim adamım karga adam olmuştu.
Oo. Tamam. Evet. Bakıyorum. Kumsal kırmızı. Aa, Efe sarı aldı. Aa, Yiğit ne yaptı? Mavinin üstüne kırmızı. Yakaladım onları. Nermin ablaya bakıyoruz. Aa. Nermin bitirmiş sanki. Yeşil yapmış maviler içinde. Ay, ne güzel olmaya başladı burası. Kumsal devam ediyor kırmızıyla. O bitiremedi. Aa, Efe bitirdi, sarıyı açtı.
Bitirdi.
Oo, kaşları yaptı Hakan. Bakıyorum. Anam, nasıl bir kaş bu?
Ya gerek yok.
Sanki kafası yumruk yemiş, kaşı patlamış gibi. Aman ne komik şey ama olsun.
Çocuklar birazcık kayalım ya, bana yer kalmadı.
Üstten de çekiyorum. Aman Kumsal bitiremedi. Aa, Nermin bitirdi. Birinci Nermin. İkinciye bakıyorum. Aa, Hakan ikincilik işinde. Aa, Efe bitiremedi sanki. Boyuna dövüyor hamuru. Sarı ne hale, beni kurtarın diyor.
Kızın yaptığını bozma.
Ay, şike yapıyor bu. Aman kumsalın yaptığını bozuyormuş. Yazıklar olsun bunun ikinciliğine. Değil mi? Evet, Deli Kadir Sümbül Efendi bugün hamur oynuyor talebeleri. Fatih ağlıyor. Telefonda kafayı yemiş.
Ben ikinciyim.
Evet. Aman Allah'ım. Gözleri patlak olmuş. Bunun gözü patlamış bakın. Ne olmuş bu dedeye?
Bu gözü. Onu da burnu yap. Ortaya buraya koy.
Ay. Evet.
Ben başka bir şey
Efe ne yaptı? Sarıya yeşil göz koydu.
Bu da burnu.
Bakalım hangi renkler koyuluyor? Koca kafalarda bugün hamur oynuyoruz. Koca kafa. Bakıyoruz koca kafalarda. Nermin bitirdi. Nermin ikinciye saldırıyor. Aman Allah'ım.
Kadir abi benimkisinin harbi kafası çok büyük oldu.
<laughs> Aman Allah'ım. Ay.
Yapma.
Video ortalık karışmaya başladı. Deli Kadir aman.
Takke yapacağım ben, takke.
Ay. Kafa kocaman oldu. Aman kulaklar <laughs> olmuş gibi oldu.
Benimkisi değil mi?
<laughs> Aman koca kafanın kulakları kepçe oldu. Kepçe kulak gibi oldu, inanırsın.
Ben ne yaptım?
Ay.
Biz kumsala saç da yapalım.
Efe bir şey yapamadı. Gözler koydu.
Ben kulak yaptım.
Dudaklar yok, kaşlar yok. Allah'ım. Evet, Nermin ikincisini bitirdi. Aman bu sanki lahmacun gibi oldu. Koca Şeri'ye benzedi bu. Şeri şeri yeşil bak yeşil inanırsın. Şeri değilse gelin.
Şirek.
Şirek oldu bak.
Ha, saçlarımızı da yaptık. Bizim tamam.
Evet tamam.
Evet.
İkimiz de bitirdik çak kumsal.
Kumsal bitirdi. Efe ile Hakan kaldı. Kim acaba yenecek? Az sonra. Fatih kendinden geçmiş. O kafayı yemiş. Onu çekmek istemiyorum. Az sonra.
Aa.
Evet. Allah'ım sanki mumlar söndürüyor. Pasta gibi yaptı Hakan.
Hayır ben pasta yapmadım.
Aman.
Kazandım.
Ding ding. Burnu yok ama burnu yok.
Aa,
Burnu yok, çabuk çabuk. Burnu yok.
Kumsalın burnu var.
Evet oldu.
Benim de burnum var.
yaptım.
Bu bitti.
O ne biçim burun?
Evet.
<laughs>
Bu da Amerika burnu. <laughs>
Ben de bu.
Evet. Nermin birinci. Kumsal ikinci. Efe üçüncü. Hakan ağlıyor. Bir daha bozdu. Bu videoda ağlamak istiyorum. <laughs> Evet. Ding ding ding. Dakika 4. Ortalık karışmış. Şerri'ye bakalım.
Kader bak benimkinin burnuna bak.
<laughs> Kulaklar kepçe. Bu Kumsal nasıl, beğendin mi videomuzu? Sen Nermin beğendin mi deli?
Evet.
Ben beğendim.
Hakan?
Ben de beğendim.
Fatih sen zaten ayakta uyuyorsun, beğenme.
Beğendim.
Kuşlarımızı da göstermek istiyorum. Bakın kuşlara bakın.
Allah Allah Allah.
Nerede benim yeşilcik? Minnoş, maviş. Arkadaşlar kumsalın da kuşları var.
Evet.
Kaldıralım. Evet. Okus pokus. Burada bak ne güzel iki tane kuşlar var. Kumsal ne güzel kuşlar bunlar değil mi? Birisi mavi, beyaz, birisi de bembeyaz. Süt beyaz.
Babiş. Babiş.
Kuşlar, bu kuşlar kimin?
Benim.
Ay benim hoşum mu bir tane?
Hayır.
Ay benim hoşum ama.
Hayır.
Ay ben ağlayacağım bugün. Evet, Nermin ablamız gelmiş. Pınar ablayı ziyaret etmiş.
Yaptım.
Kumsal'la oyun oynadılar. Ne oynadık? Hamur. Ne renkten? Hadi kaç renk sayalım Kumsal. Sert.
1, 2, 3, 4.
Renklerini sor bakalım. Birinci renk neydi? Evet, ikinci.
Yeşil.
Üçüncü.
Çilek.
Dördüncü.
Mavi.
Mavi. Evet o diyor. Oğlum bu ne? Aman Allah'ım. Bu ne? Kafayı yemiş.
Eyfel Kulesi yapmış.
Oğlum kuleye mi çıkacağız? <laughs>
Ben dünyanın en uzun burunlu kedisini yaptım.